Merhaba arkadaşlar, bugün kolay ev yapımı göstereceğim. Bu arada ben bir tane hastane yaptım böyle. Şehir geliştiriyorum şu an. Bir tane kolay ev yapımı göstereceğim. Survival dünyanızda da yapabilirsiniz yani. İçinde istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Ama ben böyle büyüğünü yaptım. Yani isterseniz böyle küçüğünü yapıp sadece tek katını yapıp içini kapatabilirsiniz. Şu şekilde her kat dörtlük olmalı. En altı şöyle sadece kırık taş yapıyoruz. Her yer 5 olacak. Hı. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Tamam. Tam bu boyut. Şuradan da açıyoruz. Bu şekilde. Sonra da sol tık ve sağ tık aynı anda tıklayarak şu yerleri kapatıyoruz. Bazen olmayabiliyor. Mesela böyle buglanmalar oluşabiliyor. Sonra şuraları şu şekilde kapatıyoruz. Şuraya kapı boşluğu atıyorsunuz. Şunu içeriden koyuyorsunuz. Bam bam bam. Yani şimdilik sadece survival dünyanızda isterseniz sadece bunu yapabilirsiniz. Ama hayır Emir Burak, bunu ben bina yapacağım diyorsanız şimdi size göstereyim ben onu. Hemen şuraları da şöyle yapacaksınız. Anam. Burayı da 1, 2, 3, 4, 5 olacak şekilde yapacaksınız. Sonra buraya bir tane daha bundan koyacaksınız. Ben bunların hepsini yapınca gel gel göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben bitirdim. Bunları ikiye katladım ama farklı olan detaylar var bir sürü. Mesela burada bunları 1, 2, 3, 4'lük yapmalısınız. Burada üçlük yapmalısınız. Sonra buralara camlar koymalısınız yine.
Şu kısma da cam koymalısınız her zamanki gibi. Hop. Sonra odalar 3x3 genişliğinde olacak şu şekilde. 1, 2, 3. Buradan da 1, 2, 3. İçi böyle olacak. Bütün odaların aynı olmasına dikkat edin. Şuralara merdiven koyacağız. Buralar da 3x3. Ben de bir emin olayım gelip. Sonra üstleri kapatacaksınız. Ve en alt katlarda ve en üst katlarda odun bulundurmayacaksınız. Şu şekilde. Şimdi daha detaylandırmalara geçelim. Daha çok olan. Şöyle mesela kırık taş merdiven alabilirsiniz. Kırık taş merdiven nerede oğlum? İsteyen şu kırık taşları böyle yosunlandırabilir. Yani güzel gözükmesi için falan. Şunu niye aldıysam. Şuradan başlayalım hadi. Ama böyle olmuyordur. Hop. Şöyle. Böyle. Böyle. Ya. Tamam böyle. Dışarıdan köpek avlıyor bu arada. Onun sesi geliyor mu? Böyle yaptım. Tamam. Bütün çatıyı böyle full doldurun. Sonra isteyen böyle yosunlu bloklar falan atabilir. Böyle. Sonra iç detaylandırmalara gelecek olursak istediğiniz renkte bir yatak alın. Ben renkli olsun diye turuncu alacağım. Sonra aynı renkte istediğiniz gibi bir, yani aynı renk olmasına da gerek yok. Turuncuyu o kadar da sevmiyorum ama yani ortalama sevdiğim bir renk, orta sevdiğim bir renk ama ben turuncuyu alacağım şimdilik. Yani böyle ben turuncu eşyalar kullanıyorum. Siz istediğiniz renkte eşyalar kullanabilirsiniz ve her yere şöyle bir yatak şöyle şöyle yerleştirin. Kapıdan şöyle bazı NPC varlıklar geçemiyor diye bunu böyle koyun. Mesela köylüler buradan geçemez abi. Şöyle takılı kalırlar. Hatta göstereyim bir tane tüccarla. Tüccar yapabiliyor muydu o özelliği?
Seyyar tüccar. Şimdi ben bunu böyle yaptığımda bu illa geçemeyecek. Laşlandıralım şunu. Geçemiyor. Bunu kırdığımda geçebiliyor ama. Gördüğünüz gibi. Kapıyı açabiliyor. Bari öldürek ya. Şunu. Ya da öldürmeye, adamı öldürme yapmaya. Sen gez oğlum. Bu şekilde her yere yapın bunları. Bu yanlış olmuş bu arada. Böyle. Böyle kapıları kapatın. İsteyen evin üstünü kapatabilir. Kapatmayabilir. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.